Arkadaşlar, viyollere şöyle gübreli toprak hazırladık. Tor toprağıyla gübreyi karıştırdım, koyun gübresini. Şimdi ıslatmış olduğum fasulye var arkadaşlar şöyle. Biraz da kabak var. Fasulye dikiyorum arkadaşlar. Fasulyeleri buraya dikmemdeki sebep bahçenin biraz da toprağı yaş sürmem lazım arkadaşlar. Orayı hazırlayana burada bunlar yetişmesi lazım. Bahçeyi hazırladığımda burada hemen fide olarak direkt bunları alıp dikeceğim. Zaman kaybı olmayacak. Hızlı bir gelişme olacak arkadaşlar. İkişer ikişer koyayım tohumları. Bunları sabahtan ıslattım suyu arkadaşlar. Bayağı kabarmış. Şöyle parmağımla bastırıyorum. Yumuşak toprak kapatıyoruz. Zaten altında tor yaptı arkadaşlar. Koyun gübresiyle karıştırıp. Sert toprakta sıkışma yapabilir. Çıkmaz tohumlar. Evet arkadaşlar. Bunları da bir kenara koyup üzerine naylonla örteceğiz. Nemli bir ortam yaratacağız. Çabuk çıksın diye.